Arkadaşlar video başlamadan önce kısa bir duyurum var. Arkadaşlar size bir tane site tanıtacağım. Yani bu web hosting falan işte arkadaşlar. Böyle şeyleri yapıyor. Şimdi web hosting adı basıyorsa şirketin adı web hosting ve benzeri şeyler alabiliyorsunuz. V D S var. Kişi özel hostingler var arkadaşlar. Reseller hosting, Linux web hosting var. Alan adları var mesela arkadaşlar. Oyun sunucuları var. Minecraft, M T R, Rust, Uncharted falan var işte burada. Ses, e, diğer hizmetler buna V P N var mesela arkadaşlar. E, her şeyi mesela burada alabilirsiniz. Mesela buradan e, Minecraft'a basın diyelim. Bana göre bu Türkiye'nin en iyi e, hosting şirketi arkadaşlar. Bakın buradan her şey mesela her şey var arkadaşlar. Her şeyi koymuşlar teker teker. Kişi özel makineleri var mesela burada biz e, onlarla çalışan e, şeyler var mesela. Sunucular var arkadaşlar. Mesela burada Bunge Kod nasıl kurulduğu her şeyi yazmışlar mesela. Her şeyi ayarlamışlar arkadaşlar sizin için. Ee, mesela arkadaşlar e, ona mesela akşam ondan sonra bir gigabyte hediye edin mesela. Yarın kurun bir gigabyte hediye edelim gibi şeyler de var mesela. Ee, al, mesela şu oyun sunucu mesela M T A var arkadaşlar. M T A'yı çoğunuz oynuyordur. Bir, e, iki gigabyte mesela otuz beş lira bence çok uygun bir şey. Ve hepsinin sınırsız slot var arkadaşlar. Onu da hatırlatmış olayım. Ee, ben buradan e, eskiden e, şey aldım, Minecraft almıştım arkadaşlar şöyle. Mesela e, ben bunu almıştım. Ee, ve e, bir liraya arkadaşlar web site açabiliyorsun böyle sınırsız. Sınırsız demeyeyim de yani aylık ödüyorsun tabii bir lira. Ya bir lira bana göre sınırsız yani bir T L'den bir şey olmaz. Hepinizin bir lirası vardır zaten. İşte bu siteyi tanıtmak istedim. Zaten buradan isterseniz de şey alabilirsiniz mesela. Kişi özel hosting diyelim mesela. Buradan e, her şey var mesela. Vesta G P var, Plesk var, Plesk Pro var. Mesela e, bir tane I P var hepsinin mesela. E, iki kore, bir gigabyte RAM. Her şeyi yazmışlar yani her şeyi ayırmışlar. Periyot falan seçiyorsunuz işte buradan. E, işte arkadaşlar ve bunları mesela saldırmaları aşırı zor ve genellikle saldıramıyorlar arkadaşlar. Ona göre de korumalarını almışlar zaten. Ee, buradan e, sipariş etmenizi tavsiye ediyorum. Ee, eğer bir şey mesela alacak falan olursanız. Ee, şimdi direkt videoya geçmek istiyorum. Yeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle çok seveceğiniz bir videolar arkadaşlar. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Ee, Jailbreak'te, Roblox Jailbreak'te arkadaşlar. E, görünmezlik bugün göstereyim. İnşallah kapalmadan herkes yapabilir diye umuyorum. Şimdi direkt başlıyorum arkadaşlar videoya. Şimdi arkadaşlar ilk olarak arkadaşınız e, bir, bir tane araba ve bir tane daha araba olması lazım. Yani bu arabadan olacak tabi, bu araba olması kesin. E, sonra e, biniyorsunuz böyle arabaya. Elinize alıyorsunuz bir, e, birle silah arkadaşlar ve bunu polisken yapacaksınız. Böyle geliyorsunuz sonra. Buradan Enter Passenger var. Ona basıyorsunuz arabada. Sonra tekrar bire basınca böyle gördüğünüz gibi görünmez oluyorsunuz. Ee, ve böyle mesela siz gidip mesela bakın böyle elinizi falan, falan bir şeyler alınca gözüküyor tabi. <laughs> Şimdi e, arka, e, şimdi bakın. E, mesela diyelim ki suçlu var arkadaşlar. Şöyle mesela burada gizlenirsiniz abi. Sizi hiç görmeyecek nasıl olsa. Gidersiniz yakalarsınız yani basitçe. E, mesela e, valla ben kendimi de göremiyorum şu. Hatta biz, ama e, arabaya binince gidiyor arkadaşlar. Mesela böyle falan gidiyor. E, hemen şöyle yapalım abi. Şimdi bir saniye, şimdi sen yap. Şimdi sen yap diyelim.
Hadi gelsin abi arkadaşımız arabaya. Ee, gel. Oğlum gelsene. Nereye gitti bu? Bekle bir saniye. Gel. Tamam. Ee, aynen geldi. Bakın eline silah aldı. Attım onu. Arabadan attım. Geldi oraya geldi. Bire bastı. Bassana oğlum. Basmadı lan bu. Abi sen olmadı. Tekrar deneyek. Arabadayken ee, silahı bırak. Tamam. Tamam gel abi tekrar. Gel tekrar. Tamam. Gel tekrar dedik. Gelsin abi. Gelsin oğlum. Heh, geliyor. Ee, hadi. Aynen. Silah eline alsın. Attık abi onu. Bir saniye araba gitti. Araba gelsin. Ee, hadi abi <laughs> gel. Heh, geldi. Bindi. Bire bas. Bassana lan. Ya ya oğlum silahı bırakacaksın arabaya binince. Şimdi. Ee, heh, tamam anladı şimdi şükür. Gelir misin kardeşim artık yani? Hadi bekliyorum. Düdüt çalalım. Heh, şimdi geldi. Alsın elini silahı, aynen aldı. Attım onu. Arabaya binecek. Tamam. Ya. Bak arabaya binince ee, silahı bırakacaksın. Onun harici hiç bırakmayacaksın. Evet. Hiç bırakmayacaksın. İnşallah anlamıştır artık yani. Oh şükür. Gel. Oğlum gel ya. Arabaya gel. Bizim arabaya gel. Oğlum niye ona binip duruyorsun ya? Ah oğlum. Hadi. Heh, geldi. Alsın elini, al senin silah eline. Aldı. Attım onu. Evet. Evet. Lütfen olsun artık. Lütfen. Lütfen beyin artık işlesin. <laughs> Ya <laughs> kafa yiyeceğim bak. Bak. Arabaya binince silahı bırakma. Anlamıyor ya. <laughs> Anlamadı bir şey ya. Hadi. Bak lütfen yap. Allah rızası için yap bak. Hadi. Ben... Of hadi abi lütfen yap. <laughs> Abi hadi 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 devam devam. Devam hadi. Hadi oğlum bineceksin şu arabaya, şu arabaya bin ya lütfen. Tamam bak bir saniye ben yapayım arkadaşlar. Şöyle aldım elim, bakın şöyle yapıyorum. Hatta böyle dolanın daha ka- kaliteli olsun. Böyle hiçbirden elimizi şey yapmıyoruz. Şöyle dolaşalım hatta. Enter passenger. Biri basın. Bakın böyle görünmez arkadaşlar. Bunu yapamıyor. Daha demin olmuştu aslında.
Aha diyor, daha demin olmuştu lan. Niye yapamadı? Oğlum sen niye bir şey yapamıyorsun lan? Sen neyse arkadaşlar. Ee, işte bu bu kadardı. Video beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ve devamını istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şu anda bak kaçıyorlar. Evet, insanda yakında beğeni alırız, neyse. Ee, hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Sağda kalın. Önce ben görünüşümü göstereyim. Evet, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.